Usul yok, uslup yok, okumak yok. Senin gazetelerinden sabaha kadar okuman, televizyonlardan 70 türlü haberi dinlemen neyine? Kitaplar duruyor, abdestin yok, yani ilmi yok, namazın yok, yani namazın hükümleri, huşu, hudu, tadile, erkan yok, kılık kıyafetin namaz kılmaya müsait değil. Nice kadınlar namaz kılıyor, saçları belli, gerdanı belli, kulağına taktığı küpelerin markası belli. Halbuki bir kadın kulağının dörtte birini bir rükün miktarı namazda gösterirse onun namazı fasid olur. Baş açık kısa kollu namaz kılanın namazının sevabı gider, mekruh olur. Namaz kısa kollu kılınmaz, baş açık kılınmaz. Ben Köln'de kiliseyi görmek istedim, Dom Kilisesi'ni. Başımda takke var diye sokmadı adamlar, Hristiyanlar beni. Takkeni çıkar, nein dedi. Ben Müslüm, Muhammed o zaman yallah kiliseden dedi. Kilise benim mabedim değil, mekanım değil. Görsem ne olur, görmesem ne olur. Yallah çıkıverdim. Müsterre de ben çıkardılar. Ben başımı açmam kilisenin hatırına. Sen Hristiyan mısın 24 saat baş açık gezersin? Baş açık gezenin vakarı gider. İzzeti düşer, merhameti silinir. Elin adamı kiliseye sokmuyor başını örtül diye. Ben niye açayım başımı? Kadın nasıl başını açar ona şaşarım. Ben erkeğiken korkuyorum, açamıyorum Allah'tan. Kadın nasıl açar bilmem ki. Sonra da 500 bin Allah çeker. İstersen 5 milyon çek, fayda vermez ki. Haram çıkmadan zikir tesirini göstermez ki. Saat kaç oldu? Allah Allah. Ah, ah. Seyyahın biri halktan uzaklaşıp hakka yaklaşan ariflerin birine hakikata ulaştıracak yol nasıldır diye sordu. O arifi billah kendini dünyada bir yolcu gibi kabul etmendir. Seyyah başka bir arife sordu. Bana bir amel öğret ki bu sayede devamlı olarak kalbim Allah'a bağlı kalsın. Arif, mahluka bakma. Zira onlara bakmak hakka ulaşmana mani olur.
Seyyah, imkanı yok, halka bakmak mecburiyetindeyim. Arif, o halde sözlerini dinleme. Zira onların sözleri senin kalbini katılaştırır. Seyyah, buna da imkanı yok, sözlerini dinlemek mecburiyetindeyim. Arif, o halde onlarla muamelede bulunma. Zira onlarla herhangi bir muamele insanı vahşete düşürür. Seyyah, ben onların içinde olduğum için onlarla muamele yapmak zorundayım. Arif, o halde onların arasında bulunma. Zira onlarla düşüp kalkmak insanı helaka sevk eder. Seyyah, işte hastalık buradadır ya, bu da mecburiyet karşısındadır. Arif, ey adam, gafillere bakar, cahilleri dinler, tembeller gibi davranırsın, sen Allah'ı bulmayı nasıl bulursun? Var git bu sevdadan, senin işin yalancılıktır dedi. Böyle Allah mı bulunur? Sözünü dinleme dinlerim, işine girme girerim, kötülüğüne yapma yaparım. Git! Böyle Allah mı bulunur? Senin işin yalancılık dedi. Sofilik değil. Ha bizim işimiz budur. Ne kadar zor ya Rabbim. Ya Rabbim ne kadar zor. Öyle yapma, böyle yapma. Ona da onu geç dedi ya. Sen gafillere bakar, cahilleri dinler, tembellerle yaşarsın. Bir de kalbinde Allah'ı bulmak istersin. Seninki bir kuru davadır. Git buradan dedi. Böyle olmaz ki. Allah'ın bulmak isteyenin bir yolu var. Demek ki riyazetin sonu, nefse muhalefet ederek ona Allah'a sevk etmenin sonu, devamlı olarak kalbini Allah ile Allah'a bağlı bulmaktır. Bu ise ancak başkalarından alakayı kesmekle mümkündür. Kalbini başkalarından temizlemek de uzun mücadele ile kabildir. Kalbi tamamen Allah'a bağladığı zaman Hazreti Rububiyet'in celali kendisine keşfolmaya başlar. Hak kendisinde tecelli eder. Belki lisan ile anlatamayan bir takım ilahi füyüzata, lütuflara mazhar olur. Buna en büyük mani, bunu izah, vaaz-ı nasihat yolu ile halka duyurmak olur. Müride bir keşif açıldığı vakit, o bu keşiften halka duyurmak ister. Manevi güzel bir rüya görse halka ilan etmek ister. Nefsi bundan son derece zevk alır. Gördünüz mü sizde olmayan hal bende var diye zevklenir, neşelenir. Bu zevkle sarhoş olur, düşünemez. Bu zevk onu, bu hali halka intikal ettirecek güzel kelime cümleler arattırır. Övüne, övüne, sevine, tatlı tatlı hikayelerini anlatır.
O zaman üstünlük davası kendisini başkasına beğendirmek, yani ululuk davası başlar. O zaman şeytan imdada yetişir. Senin gibi bu şekilde hareket eden vekil var mı? Senin gibi bu kadar hizmet eden var mı? Senin gibi böyle güzel sohbet edenler var mı? Senin gibi otobüs otobüs halk getirenler var mı? Kaç haftalardır sen kamyon kamyon, otobüs otobüs millet taşıdın. Var mı senin gibi vekil? Yok dedirtir. İşte şeytan onu övünmeye, kendini beğenmeye, ucuba, başkalarına karşı riyaya, başkalarına karşı mete başlar. İşte etrafında haset halkası genişler, çekemez hale insanlar gelirler. O zaman da haset ediyorlar, beni çekemiyorlar, beni anlamıyorlar diye milleti gıybete başlar. Yahu adam ne güzel işi götürürken sonunda asi ve günahkar olarak çıkıverir. Kamyon kamyon adam getireceğine keşke kendi nefsinin necasetini bilip de ıslaha getirseydi daha faydalıydı. Nasıl faydalı? Sonunda övünerek bana haset ediyorlar, çekemiyorlar diyerek sofileri iftira edeceğine, sofileri çekiştireceğine keşke bir canını getirseydi ondan alayıydı. Demek kemalata doğru giderken tehlikeler artar. Övünmeler başlar. Zinnun-u Mısri Hazretlerinin talebesi İsmi Azam öğrenmek isterken Zinnun-u Mısri Hazretlerine Rabbü Teala hangi yolla gösterdiyse sen onu bir kutuya fare koy da dene buyuruldu. 3 senede 3 kere konuştu Cenab-ı Zinnun-u Mısri Hazretleri. Adın nedir? Nereden geldin? Ne istersin? 3 senede 3 kelime. Yusuf bin Hüseyin. Ya. Cenab-ı Zünnun-u Mısri Hazretleri bir kutu yaptı, şu teyp gibi, içine fare koydu. Mısır'da Nil'i geç, öbür tarafta filan şeye kutuyu ver dedi. Kutuyu aldı götürmeye başladı Sofi. İsmi Azam öğrenecek. İçinde tıkır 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 bir şey geziyor. Hele nedir, hele nedir, bakıver canım. Örtüyü kaldırınca fare zıp kaçtı.
Geriye gitse şeyhine ne diyecek, ileriye gitse kutu boş. İleri gideyim, ne olacağı belli değil, daha kolay dedi. Şeyhe vardı. Fareyi kaçırdın mı yolda dedi. <laughs> Daha hiçbir şey sormadan. Fare kaçtı mı kaçtı. E dedi, İsmi Azam'ı sen nasıl saklarsın, bir fareyi zapt edemedin. Şeyhe geldi. Fare gitti mi gitti efendim. E bari bana bir nasihat et de memleketime döneyim. Beni gördüğünü kimseye söyleme. Zinnun'da ben 3 sene amel ettim, böyle gördüm, şöyle gördüm deme. Sen gördüğünü anlatmayacaksın. 3 senedir Zinnun'da kaldığından kendini methedecek. Bunu yapamam, bu zor dedi. Ben Zinnun'da 3 sene kaldım. Bir gün böyle dedi, bir gün şöyle, hayır hayır sen beni anlatmayacaksın dedi. Senin maksadın bende 3 sene kaldığını söyleyerek kendini öveceksin. Yapma bunu. Allah bir buna dayanamam söylerim dedi. E bari kürsüye çıktığın zaman hiç kimse olmasa da Allah için sohbet ederim dedi. Memlekete geldi eşraftan birisi. Kürsüye çıktı. Millet kalabalık. Sonra azaldı, sonra azaldı, gittikçe azaldı. Zındık dediler, günahkar asi dediler. Sonunda hiç kimse kalmadı. Şeyhe de söz verdi, hiç kimse olmasa da Allah için konuşacak. Kürsüye çıktı, ya kime ne anlatacağım ben dedi. İnmeye kalkınca kadının birisi kadın cemaatinden bağırdı. Dedi Yusuf, Zinnun'a söz verdin. Hani Allah seni görüyordu, ne çabuk unuttun. Muhteremler zordur. Yani 10 kamyon otobüs adam getirip övünüp de şişip haset etti, gıybet edeceğine 10 kere sen gelsen daha iyi. Demek vekillik bela, sofilik meşakkat, nefis zalim. Daha şeytanı anlatmadım. Allah ömür verse, nasip olursa haftada var. Bu haline, bu Mevla'ya böyle yolculuk yapılmaz. Tekkeye sık sık gelirken yeni bir tekke açılır. Artık kendisi Gavs-ı Geylani oldu. Gavs-ı Azam Seyyid Abdülhakim Hüseyin oldu. Bir daha gelmez buraya. Erdi, oldu, Mevla'yı buldu. Bir daha ne yapsın gelip? İsmi Hasan olsa, Hüseyin olsa ne? Gelmez ki. Erdi artık ya, o maksadı buldu. Halbuki daha bir karış yol gitmedi.
Bu tembel vücutla bu Mevla bulunmaz. Bari tekkeye git de tekerin her dönüşünde kiramen katibim sevap yazsın. Sofi, vekil, mürşit nerede, yol nerede, Mevla nerede, sen nerede? Allah hepimizi muradına erdirsin. İki cihanımızı aziz etsin. Çok zor bir yolculuk içindeyiz. Çok çetin bir işi başarma azmindeyiz. Ama nefsimizin edepsizliğinden gafiliz. Şeytanın hilelerinden bir haberiz. Sofilerin kardeşlik muamelesine karşı riya ve gösterişle sanki düşman gibiyiz. Ne aradık, ne bulduk? Bu bulduğumuzla ne kadar yol gidilir? İnsan hamiyetle, vicdanla muhakeme edip kendine yeniden estağfurullah versin. Yeniden tecdid-i tarikat etsin. Yeniden zikre başlasın. Amelimi bitirim, sülûkumu bitirdim deyip de yoldan çıkan sofiler çok var. Nefi ispata geçmiş, hatmi tehlil çekmiş, şeyhe gitmeyen, Gavsımız Seyyid Abdülbaki'yi düşman edenler dahi var. Sülûkü tam bitse, zikri tam kalbe yetse bu musibet başına gelmezdi. Riya, gösteriş, kibirden masum kılsın. Nefsini bilen Rabbini bilir, sırrına mazhar etsin. Bela ve musibetlere sabır, sofilerin meşakkatine tahammül, işlerimize gayret, şeyhimize bereket, seyitlere Allah her türlü beladan, musibetten kendilerini korusun. Nefsini bilen Rabbini bilir, sırrına mazhar etsin. Ne mutlu o sofiye ki günahını bilir. Ne güzel o sofi ki nefsini görür. Ne mutlu o sofi ki şeytanı tanır. Onlar takvaya erenler yok mu? Şeytan onlara ilişince bir de bakar düşünürler ki hemen Allah'ın izniyle hilelerini bilirler, sırrına mazhar eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillahi salaten daimeten bi devam mülkillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahval vel afat ve taqdi lena biha cemil hacat ve tutahhiruna biha min cemil seyyiat ve terfa'na bi indeke ale derecat ve tebelluğuna bi aksel gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
Sofi, sen böyle gidişle sofi olamazsın. Ah mühürledim. Böyle olunmaz. Sofi, sen bu gidişle sofi olamazsın. Ah mühür, ben nefsime mühürledim ha, kimseye karışmam. Sofi, buyur efendim, sen bu gidişle daha sofi de olamazsın, vekil de olamazsın. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların celbi, şerlerin defi, rızayı ilahiye muvaffakiyet, Hazreti Resulullah'ın şefaatine uymaya mazhariyet, evliyayı izamın sevgisini kalbimizde taşımaya gayret, El Fatiha ma'as salavat.